Sıfat tamlaması. Kendisinden önce gelen bir ismi gerek nitelik, gerekse nicelik yönünden tanımlayan sözcüklere sıfat adı verilir. Sıfatın tanımladığı sözcük mevsuf adını alır. Raculun tavilun, uzun bir adam sıfat tamlamasında raculun kelimesi mevsuf, tavilun kelimesi sıfattır. Mevsuf olan sözcüğün mübteda, haber, fail, mef'ulun bih gibi cümledeki temel öğelerden biri oluşu onun asli, mevsuf oluşu ise onun tali görevidir. Sıfat mevsufla şu bakımlardan uyum halinde olmalıdır. bir. İrab yani merfu, mansup, mecrur olmak yönünden. iki. Marifelik, nekralık yönünden. üç. Müzekkerlik, müenneslik yönünden. dört. Nicelik yani mufret, tesniye, çoğul olmak yönünden. Sıfat ve mevsuf arasındaki uyumu öncelikle irab açısından ele alalım. Merfuluk yönünden uyumu şu örnek üzerinden inceleyelim. Ca'at talibul muctehidu. Çalışkan öğrenci geldi dediğimizde et-talibu kelimesi cümlenin failidir, zamme ile merfudur. El-muctehidu kelimesi et-talib kelimesinin sıfatıdır. Aynı şekilde zamme ile merfu olur. Şimdi aynı sıfat tamlamasının cümle içerisinde mansup olduğu örneği inceleyelim. Ra'eytut talibel muctehide fil mektebe. Çalışkan öğrenciyi kütüphanede gördüm dediğimizde at-talibe kelimesi cümlede mef'ulun bihtir, fetha ile mansuptur. El-muctehide kelimesi at-talib kelimesinin sıfatıdır, aynı şekilde fetha ile mansuptur. Şimdi de aynı sıfat tamlamasının cümle içerisinde mecrur olduğu durumları inceleyelim. Sellemtu ala talibil muctehide. Çalışkan öğrenciye selam verdim cümlesinde ala harfi cerinden sonra gelen at-talibi kelimesi kesra ile mecrurdur. At-talib kelimesinin sıfatı olan el-muctehidi kelimesi de aynı şekilde kesra ile mecrur olur. Celestu inde talibil muctehidi. Çalışkan öğrencinin yanına oturdum dediğimizde inde mudafından sonra gelen at-talibi kelimesi mudafın ileyh olduğu için kesra ile mecrur olur. At-talibi kelimesinin sıfatı olan el-muctehidi kelimesi de aynı şekilde kesra ile mecrurdur. Sıfat tamlamasındaki sıfat ve mevsuf arasındaki marifelik-nekralık uyumuna bakalım. Öncelikle marifelik yönünden uyumu şu örnek üzerinden inceleyelim.
Ca'el mudirul cedidu. Yeni müdür geldi dediğimizde cümlenin faili olan el mudiru kelimesi marifedir. El mudiru kelimesinin sıfatı olan el cedidu kelimesi de elif lam ile marife olmuştur. Nekralık yönünden uyum için şu örneklere bakalım. Câe mudirun cedidun. Yeni bir müdür geldi dediğimizde cümlemizin faili olan mudirun kelimesi nekra olduğu için sıfatı olan cedidun kelimesi de nekra olarak gelir. İşteraytu seyyareten cedideten, yeni bir araba satın aldım dediğimizde cümlemizin mef'ulün bihi olan seyyareten kelimesi nekra olarak geldiği için seyyareten kelimesinin sıfatı olan cedideten kelimesi de nekra olarak gelir. Sıfat tamlamasında sıfat ve mevsuf arasında müzekkerlik müenneslik yönünden de uyum olması gerektiğini belirtmiştik. Müzekkerlik yönünden olması gereken uyumu şu örnekle inceleyelim. Zehebet talibul muctehidu ilel kulliye. Çalışkan öğrenci fakülteye gitti dediğimizde cümlenin faili olan et-talibu kelimesi mevsuftur, müzekkerdir. Et-talib kelimesinin sıfatı olan el-müçtehid kelimesinin de müzekker olduğuna dikkat ediniz. Şimdi de aynı sıfat tamlamasını müennese çevirelim. Zehebetit talibetul müçtehidetu ilel kulliye. Çalışkan kız öğrenci fakülteye gitti dediğimizde cümlenin faili olan et-talibetu kelimesi müennes olarak geldiği için sıfatı olan el-müçtehidetu da müennes olarak gelir. Sıfat tamlamasında sıfat ve mevsuf arasında nicelik yönünden de uyum bulunması gerekir. Müfretlik yönünden olması gereken uyumu şu örnekle inceleyelim. Yel'abul veledus sagiru fil hadika. Küçük çocuk bahçede oynuyor dediğimizde cümlenin faili olan el-veladu kelimesi mufret olduğu için bu kelimeye sıfat olarak gelen es-sagiru da mufret olur. Aynı cümlenin failini iki çocuk şeklinde söyleyecek olursak yel'abul veledani sagirani fil hadika. İki küçük çocuk bahçede oynuyorlar deriz. Cümlenin faili olan el-veledani tesniye olduğu için sıfatı olan es-sagirani de tesniye olarak gelmiştir. Şimdi de sıfat tamlamasında mevsufun ve sıfatın çoğul olarak geldiği örnekleri inceleyelim. Yel'abul avladu sigaru fil hadika. Küçük çocuklar bahçede oynuyorlar dediğimizde cümlenin faili olan el-avladu kelimesi çoğul olarak geldiği için sıfatı olan es-sigar da çoğul olarak gelir.
Aynı cümleyi müennese çevirirsek tel'abul benatu sagiratu fil hadika, küçük kız çocukları bahçede oynuyorlar deriz. Cümlenin faili olan el benatu çoğul olduğu için sıfatı olan es-sagiratu da çoğul olarak gelir. Eğer çoğul isim insanların dışındaki varlıkların çoğulu ise, yani gayrı akil çoğul ise bu isimler modern Arapçada mufret müennes kabul edilirler. Bu durumda bu çoğul isimleri bir sıfat niteleyecek olursa bu sıfat da mufret müennes olarak gelir. El kutubul cedidetu alel mektebi, yeni kitaplar masadadır cümlesinde cümlenin müptedası olan el kutubu kelimesine gelen sıfatın el cedidetu şeklinde mufret müennes olduğunu görürüz. Sıfatın nitelediği öğeleri inceleyelim. bir. Müpteda. Müpteda ve haber daima merfudur. Eğer müptedaya sıfat gelirse ona irab, marifelik nekralık, cinsiyet ve nicelikte uyar. iki. Haber. Haber isim cümlesinde hüküm bildiren kısımdır. Haber bir isim olduğunda genelde nekre olarak gelir. Başında harfi tarif bulunmaz. Dolayısıyla sıfatı da ona uyar. üç. Fail. Fiil cümlesinde fiil daima başta bulunur. Bu cümlede eylemi gerçekleştirene de fail ismi verilir. Fail daima merfudur. Fail öğesini bir sıfat nitelediğinde sıfat faile irab, marifelik nekralık, müzekkerlik müenneslik ve sayı bakımından uymak zorundadır. dört. Mef'ulun bih. Mef'ulun bih daima mansuptur. Fiil cümlesindeki mef'ulun bih öğesini bir sıfat nitelerse bu sıfat mef'ulun bihe irab, marifelik nekralık, cinsiyet ve nicelik bakımından uymak zorundadır. Ra'eytu talibel muctehide fil mektebe cümlesinde at-talibe kelimesi cümlenin mef'ulun bihidir ve mansuptur. At-talibe kelimesine sıfat olarak gelen el-muctehide kelimesi de aynı şekilde mansup olur. At-talibe kelimesi yerine at-talibeyni dersek sıfatının el-muctehideyni, at-tullabe dersek sıfatının el-muctehidine olduğunu görürüz. At-talib kelimesi yerine müennes at-talibete kelimesini kullanırsak at-talibe kelimesinin cümle içerisindeki sıfatı el-muctehidete olur. At-talibete kelimesi yerine at-talibeteyni kullanırsak cümlede at-talibeteyni'nin sıfatı el-muctehideteyni şeklinde gelir. Çoğula çevirip at-talibati dersek sıfat da el-muctehidati olur.
beş. Mecrur. Harfi cer adı verilen harflerden sonra gelen isimler ve mudafın ileyhler mecrur olurlar. Bu isimlerden sonra gelen sıfatlar mevsufuna mecrurlukta uyduğu gibi marifelik nekralık, cinsiyet ve nicelik yönlerinden de uyar. Sellemtu alel fellahin neşite cümlesinde ala harfi cerinden sonra gelen el fellahi kelimesi mecrur isimdir. Sıfatı olan en neşit da mecrur olarak gelir. Aynı cümlede fellah kelimesini ikil ve çoğul olarak söylediğimizde sıfatların nasıl değiştiğine dikkat ediniz. Sellemtu alel fellahaynin neşitayni. Sellemtu alel fellahinen neşitine. Şimdi fellah kelimesini müennese çevirerek örnekleri tekrar edelim. Sellemtu alel fellahatin neşitati. Sellemtu alel fellahateynin neşitateyni. Sellemtu alel fellahatin neşitati. Harfi cerlerden sonra gelen isimlerin mecrur oluşu gibi mudafın ileyhler de mecrurdur. Mudafın ileyhlere sıfat olarak gelen kelimeler de mecrur olurlar. İstiartu kitabet talibil muctehidi. Çalışkan öğrencinin kitabını ödünç aldım cümlesinde kitabe kelimesi mef'ulün bihtir. Kitabe kelimesine mudafın ileyh olarak gelen at-talibi kelimesi mecrur olur. At-talibi kelimesinin sıfatı olan el-muctehidi de mecrur olarak gelir. altı. Mudaf. İsim tamlamasında mudaf ile mudafın ileyhin arasına başka bir kelime asla giremez. Bu durumda mudaf öğesine bir sıfat getirilmek istendiğinde sıfat zorunlu olarak mudafın ileyh öğesinden sonra zikredilmelidir. Hâzâ cem'u müzekkerin salimun. Bu kurallı eril çoğuldur cümlesinde cem'u kelimesi haberdir ve mudaftır. Haberin sıfatı olan salimun kelimesinin mudafın ileyh'ten sonra geldiğine dikkat ediniz. Şimdi tesniye isim mudaf olduğunda sıfatının nasıl geldiğini inceleyelim. Câe sadîkâkel muhlisani. Senin iki samimi dostun geldi cümlesinde sadika kelimesi faildir, merfudur, ref alameti eliftir. Mudaf olduğu için sonundaki nun harfi düşer. Zamire mudaf olduğu için marifelik kazanır. Sadika kelimesinin sıfatı olan el-muhlisani de merfu olarak gelmiştir. Ref alameti eliftir. Mevsufu marife olduğu için sıfat da marifedir. Şimdi aynı sıfat tamlamasının cümle içerisinde mansup konumda olduğu örneğe bakalım. Ra'aytu sadikaykel muhlisayni. Senin iki samimi dostunu gördüm.
Aynı sıfat tamlamasının cümle içerisinde ala harfi cerinden sonra gelip mecrur olduğu örneğe bakalım. Sellemtu ala sadikaykel muhlisayni. Senin iki samimi dostunu selamladım. Şimdi de cem-i müzekker salim isim mudaf olduğunda sıfatının nasıl geldiği ile ilgili örneğimizi inceleyelim. Teahhara muvazzafu şirketil cududu. Firmanın yeni memurları gecikti cümlesinin faili olan muvazzafu kelimesi merfudur. Ref alameti vav'dır. Fail marifeye mudaf olduğu için marifelik kazanmıştır. Mudaf olduğu için sonundaki nun harfi düşmüştür. Failin sıfatı olan el-cudud kelimesi de fail gibi merfudur, marifedir, müzekkerdir ve cemidir. Benzer bir sıfat tamlamasının cümle içerisinde mansup olduğu örneği inceleyelim. Kâfe el mudiru muvazzafi şirketil muhlisine. Müdür firmanın dürüst memurlarını ödüllendirdi cümlesinde muvazzafi kelimesi mef'ulün bihtir, mansuptur. Marifeye mudaf olduğu için marifelik kazanmıştır. Müzekkerdir ve çoğuldur. Muvazzafi kelimesinin sıfatı olan el-muhlisine kelimesi de mansuptur, marifedir, müzekkerdir ve çoğuldur. Modern Arapçada gayrı akıl ve çoğul bir isme sıfat gelecek olsa bu isim mufret müennes olur. İştaraytu kutuben kesireten. Pek çok kitap satın aldım cümlesindeki kutüben ismine sıfat olarak gelen kesireten kelimesi gibi. Çok azı hariç özel isimlerin büyük çoğunluğu başlarına harfi tarif dediğimiz belirlilik takısı almazlar. Başlarında harfi tarif olmayan bu özel isimler marife oldukları için bir sıfatla nitelendiklerinde sıfatta mutlaka harfi tarif bulunmak zorundadır. Amenen nasu bi Muhammedinil emin. İnsanlar güvenilir Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inandı cümlesindeki Muhammed ismine gelen el-emin sıfatı gibi. Cem-i müennes salim isimlerin mansupluk alameti kesradır. Çoğulu cem-i müennes salim şeklinde olan gayri akıl isimlere sıfat geldiğinde bu sıfat mufret müennes formatında gelir. Şayet cem-i müennes salim isim mansup durumda ise sıfatı da mansup olur. İşteral ebu seyyaratin cedideten li avladihi. Baba çocuklarına yeni arabalar satın aldı cümlesinde seyyaratin kelimesi mef'ulun bihtir. Mansuptur, nasb alameti kesradır. Sıfatı olarak gelen cedideten kelimesi de mansuptur, nasb alameti fethadır. Cedideten kelimesi mufret müennes olarak gelmiştir.